Pekala, işte durum şu. Arkadaşlarınızla dışarıda bir gece geçirdikten sonra eve yürüyorsunuz. O sırada arkanızda ayak sesleri duyuyorsunuz. Arkanızı dönüyorsunuz ve size doğru yürümekte olan birini görüyorsunuz. Kendi kendinize beni takip ediyor olabilir mi diye düşünüyorsunuz. Eğer olur da bir gün başınıza böyle bir şey gelirse yapmanız gerekenler şunlar. Biraz daha hızlı yürümeye başlayın. Arkanızdaki kişinin ayak seslerinden size yetiştiğini duyarsanız şüphelerinizde haklısınız demektir. Yürüdüğünüz rotada birkaç kere yön değiştirin. üç veya dört kez sağa dönüş yapmak sizi başlangıç konumuna döndürmek için yeterli olacaktır. Yürüdüğünüz yerde daireler çizmesi için hiçbir sebep olmadığından o kişinin kesinlikle peşinizde olduğunu anlarsınız. Ayrıca bu şekilde izinizi de kaybettirebilirsiniz. Dönüş yaptığınız anda arkanızdaki kişi sizi gözden kaybedene kadar koşmaya başlayın. O sırada birilerinin yanından geçiyorsanız onlara yüksek sesle selam diyebilirsiniz ve o kişiler arkadaşlarınızmış gibi davranabilirsiniz. Yanına yaklaştığınız kişilere birinin sizi takip ettiğini söyleyin ve eve giden başka bir yol bulana kadar sizinle daha kalabalık bir bölgeye yürüyüp yürüyemeyeceklerini sorun. İnsanlar evinize gitmeniz için size yardım etmeyi teklif etse bile peşinizde biri varken asla evinize gitmeyin. Eğer bunu yaparsanız nerede yaşadığınızı öğrenmesine sebep olacağınızdan peşinizdeki kişi daha sonra geri gelebilir veya evden çıkmanızı bekleyebilir. Ama diyelim ki sokakta kimsecikler yok ve bu kişi hala arkanızda yürüyor. Kapüşonlu bir sweatshirt giyiyorsanız kapüşonu gizlemek için sweatshirt'ün içine sokun. Saçlarınızı at kuyruğu veya topuz yaptıysanız aşağı salın. Tutacak bir şey olmazsa peşinizdekinin saçınızı kavraması veya üstünüzdeki kıyafetleri kendine doğru çekmesi daha zor olacaktır. Şimdi artık o kişiden kurtulmanız gerekiyor. Az önce insanların bol olduğu kalabalık bir sokağa girdiyseniz ceplerinizi hafifçe dokunarak bir şey unutmuş gibi davranabilirsiniz. Mesela yüksek sesle "Eyvah, cüzdanım nerede?" diyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra da ters yönde daha da hızlı yürümeye başlayın. Peşinizdeki kişinin işlek bir caddenin içinde koşuşturan birini takip etmesi daha az olasıdır. Muhtemelen yanında cüzdanı olmayan birinin peşinden de koşmak istemeyecektir. Ancak asla anahtarlarınızı kaybettiğinizi söylemeyin. Çünkü anahtarlarınız daha sonra işe yarayabilir. İnternette dolaşmak ya da mesaj atmak için telefonunuzu cebinizden çıkarmayın. Telefonun ekranından yayılan ışık gözlerinizin karanlığa alışmasını zorlaştıracaktır. Ayrıca telefonunuza bakmak her halükarda sizi yavaşlatacaktır. Çevrenizi inceleyin ve tam olarak nerede olduğunuzu öğrenin. Yürüdüğünüz sokağın adını bulun, evlerin numaralarına ve etrafta hangi mağaza veya binaların olduğuna göz gezdirin. Bu ayrıntılara daha sonra ihtiyacınız olacak. Eğer oradan uzaklaşamıyorsanız ve bulunduğunuz ara sokağın sonu gelmeyecekmiş gibi görünüyorsa arkanıza dönün ve sizi takip eden kişiye bakın. Kıyafetlerini, gözlerini, boyunu aklınızdan not edin ve yaşını anlamaya çalışın. Siyah kapüşonlu sweatshirt, lacivert pantolon, yeşil beyzbol şapkası. Tamamdır. Bunu yaparak yetkililere kişinin tarifini doğru verme şansınız artar. Bunu yapmanız aynı zamanda bu kişiye "Evet, seni gördüm" mesajını verecektir.
Kötü niyetli insanlar kurbanlarını gafil avlayarak alt etmeye çalışır. Ancak uzun, cüretkar bir göz temasıyla sürpriz faktörünü ortadan kaldırabilirsiniz. Bunu yapmanız o kişiyi hazırlıksız yakalayacağından artık sizi hedef olarak görmeyebilir. Kaybolmuş veya gergin görünmek yerine omuzlarınız geride, çeneniz yukarıda, kendinize güvenli bir duruş sergileyin. Çünkü ne yaptığımı biliyorum izlenimi vermeniz peşinizdeki kişinin hiç hoşuna gitmeyecektir. Diyelim ki yeşil şapkalı adam cüretkar biri çıktı ve yaklaşıp sizden bir şey istemeye karar verdi. Gözlerinizi adamdan hiç ayırmayın. Size bir yere nasıl gideceğini sorarsa telefonunuzu almak için aşağıya veya o kişiden farklı bir yere bakmayın. Aksi halde dikkatiniz dağılabilir. O kişiye yolu bilmediğinizi söyleyin. Ne de olsa bugünlerde herkesin navigasyon uygulamalı telefonları var. Yani gitmek istediği yeri size soran biri zaten gayet şüpheli biridir. O sırada kitap veya alışveriş torbaları taşıyorsanız bir şeylerin ters gittiğini hissettiğiniz anda onları yere bırakmaya hazırlıklı olun. Çünkü ağır şeyler taşımak sizi yavaşlatacaktır. İşte şimdi anahtarlarınıza ihtiyacınız olacak. Anahtarları uçları parmaklarınızın arasından çıkacak şekilde avucunuzun içine yerleştirin. İşler daha da kötüye gitmeye başlarsa kendinizi kurtarmak için anahtarlarla kendinizi savunabilirsiniz. Ayrıca sessiz durmamalısınız. Bulunduğunuz yerden uzaklaşmaya çalışırken yaygara çıkarın ve imdat yerine yangın var diye bağırın. İnsanlar yangın kelimesine sıklıkla yardım çağrısı olarak kullanılan bir kelimeye göre daha çabuk tepki verir. Ayrıca kimse avazı çıktığı kadar bağıran ve dikkatleri üzerine çeken birinin peşinden gitmek istemez. Eğer peşinizdeki kişi sizi uzaktan takip ediyorsa telefonunuzu çıkarın ve polisi arayın. İşte şu an bulunduğunuz cadde, konumunuz ve binalarla ilgili tüm detayları bilmeniz gerekiyor. Oraya ekip gönderecek memurla telefonda konuşmaya devam edin ve verilen talimatlara uyun. Diğer bir olası senaryo ise sizi herkesin içinde takip eden biri olabilir. Böyle bir durumda bir markete veya kalabalığın içine girip kendinizi kaybettirebileceğiniz herhangi bir yere gitmeye çalışın. Ceketiniz gömleğinizden farklı bir renkse ceketinizi çıkarın. Bu sayede o kişinin sizi tanıması zorlaşacaktır. Bir restorana veya kafeye girerseniz ve peşinizdeki kişi kararlıysa o da içeri girip sizi bekleyebilir. Buna karşı yapacağınız şeylerden biri tuvalete gidip orada beş ila on dakika kadar kalmaktır. Böyle bir durumda peşinizdeki kişi beklemekten sıkılıp gidebilir. Dışarı çıktığınızda hala oradaysa sıraya girip bir şeyler sipariş edin ve bir çalışana sizi takip eden birisi olduğunu söyleyin. Muhtemelen bu konuda bir şeyler yapacak ve size göz kulak olacaklardır. Siparişinizi alın ve bir yere oturun. Telefonunuzu açın ve ailenize veya arkadaşlarınıza nerede olduğunuzu bildirin. Bunu yaparsanız gelip sizi alabilirler veya size eşlik edebilirler. Beklerken şu ipuçlarını deneyin. Esneyin. Eğer o kişi de esnerse sizi izliyor demektir. Çünkü esnemek görsel olarak bulaşıcıdır. Saatinize bakıyormuş gibi yapın.
O da saatine göz atarsa gözü sizin üzerinizdedir. Herkes dikkatini verdiği kişi içgüdüsel olarak taklit eder. Peşinizdeki kişiyi oyuna getirmek için kafeden çıkın ve sizi gözden kaybedene kadar caddede biraz yürüyün. Sonra o da dışarı çıkar çıkmaz kafeye geri dönün. Eğer sizi gerçekten takip etmiyorsa sizinle birlikte içeri girmek için hiçbir nedeni olmayacaktır. Biri sizi almaya geldiğinde güvende olmak için personelden sizi arka çıkışa yönlendirmesini isteyin. Yalnız yürümeyin. Ancak bunu yapacaksanız işlek caddelerde kalın ve her zaman çevrenize dikkat edin. Hani telefonunuzun ekranının ötesinde gördüğünüz bir sürü şey var ya, onlardan bahsediyorum. <laughs> Sadece dalga geçiyorum canım. Sonuç olarak umarım başınıza böyle bir şey asla gelmez. Ancak buna hazırlıklı olmak size başka hiçbir şeyin sağlayamayacağı güven hissini verecektir.